Elimizdeki kaynaklar Türkiye'de son yılların en çok konuşulan, hatta belki de en çok kavga edilen televizyon dizilerinden birini, Kızılcık Şerbeti'ni masaya yatırıyor.
Kesinlikle en çok tartışılanı.
Ama baştan söyleyelim, bu sıradan bir dizi analizi olmayacak.
Hmm.
Çünkü bu dosyada bir televizyon programının nasıl olup da senaristinin gözaltına alınmasına, senaryosunun bir devlet kurumu tarafından resmen değiştirilmesine ve hatta seçimler öncesi koskoca bir seçmen kitlesine isim vermesine yol açtığını inceleyeceğiz.
İnanılmaz bir olay. Evet.
Görevimiz basit. Bu devasa popüler kültür fenomeninin altındaki toplumsal, siyasi ve hatta felsefi katmanları sizin için tek tek aralamak.
Kesinlikle kaynakları okuduğumda gördüğüm şey şu ki, bu dizi adeta üç katmanlı bir soğan gibi.
Güzel benzetme.
En dış katmanda Türkiye toplumundaki modern ve geleneksel yaşam tarzları arasındaki o bilindik tartışma var.
Tamam.
Ama o katmanı soyunca alta bu çatışmanın temsili yüzünden patlak veren ve eşi benzeri görülmemiş bir sansürle sonuçlanan siyasi bir kriz çıkıyor.
İşte işin karıştığı yer orası.
En içteki cücük ise belki de en sarsıcı olanı, dizinin gerçeğin kendisinden bile daha gerçek hissettiren bir simülasyon yaratarak izleyici algısını nasıl dönüştürdüğü.
Yani evet, bir diziden çok daha fazlasına, adeta bir toplum röntgenine bakacağız.
Tam olarak öyle.
Ve bu röntgeni çeken olay, dizinin ilerleyen bölümlerinde ortaya atılan bir yasak aşk iddiasıyla başlıyor.
Her şeyi ateşleyen kıvılcım.
Bir yanda milyonların sevdiği bir karakterin aldatılma ihtimali, diğer yanda ise aniden harekete geçen bir ahlak mekanizması. O halde dalalım ve bu karmaşık meselenin düğümlerini çözmeye başlayalım.
Her şeyden önce dizinin bu kadar etkili olmasının temelinde şey, yatan dinamiği anlamak lazım.
Hı hı.
İncelediğimiz akademik makalelerden biri dizinin merkezine iki aileyi, daha doğrusu iki yaşam biçimini koyduğunu belirtiyor.
Yani modern ve seküler hayat süren Arslan ailesi.
Evet, bir de karşılarında muhafazakar ve dindar Ünal ailesi. Bu iki kutup çocuklarının ani evliliğiyle zoraki bir araya geliyor.
Tam bir çatışma formülü yani. Ve kaynaklar bu çatışmanın özellikle üç kadın karakterin omuzlarında yükseldiğini söylüyor.
Kesinlikle.
Modern okul müdürü Kıvılcım, geleneksel anne Pembe ve bu iki dünyanın tam ortasında sıkışıp kalan, sonrasındaysa bir simbole dönüşen Nursema.
Aynen öyle. Ama bu karakterlerin başarısı basit birer karikatür olmamaları. Mesela Kıvılcım.
Evet, Kıvılcım'dan başlayalım.
İlk bakışta tam bir klişe. Laik, çalışan, ekonomik gücü elinde, dominant bir cumhuriyet kadını.
Hı hı.
Fakat analizler onun bu modern kabuğunun altında çocukları için her türlü fedakarlığı yapan, kendine adayan, yani aslında geleneksel annelik kodlarını da barındıran bir kadın olduğunu gösteriyor.
Bu çok katmanlılık onu gerçek kılıyor, değil mi?
Kesinlikle.
Ve tabii ön yargıları da, hani bir mağazada tesettürlü kadınlarla karşılaştığında bunlar da her yerde dediği o çok tartışılan sahne var.
Evet, o sahne.
Bu onun başlangıç noktasını net bir şekilde ortaya koyuyor. Ama dizi onun bu katı duruşunun zamanla nasıl esnediğini, hatta nasıl empatiye dönüştüğünü de gösteriyor.
Tam karşısına da Pembe'yi koyuyorlar. O da ilk bakışta bir klişe.
Geleneksel, dindar anne figürü.
Aynen, hayatını ailesine ve kocasına adamış, tek amacı çocuklarının mutluluğu olan biri gibi duruyor. Fakat kaynaklar Pembe'nin bu fedakar anne maskesinin ardında inanılmaz bir stratejist olduğunu vurguluyor.
Nasıl bir stratejist?
Ailenin kontrolünü elinde tutmak için duygu sömürüsünden küçük yalanlara kadar e, her yolu deniyor.
Anladım.
Kadın dayanışması ise ona fersah fersah uzak, şiddet gören gelini için karı koca arasına girilmez diyerek aslında erkek egemen düzenin devamını sağlıyor.
Hatta bir sahnede kocasını kaybetmemek için kendi bedenini bir araç gibi kullanmaya çalıştığı ima ediliyor. Yani Pembe'nin gelenekselliği bir masumiyetten çok.
Hmm. O yapı içinde hayatta kalma ve güç elde etme stratejisine dönüşmüş durumda.
Peki ya Nursema? O bu denklemin neresinde? Çünkü kaynaklara göre asıl fırtınayı o koparıyor.
Nursema, bu iki kutbun arasında sıkışmışlığın en trajik ve en güçlü örneği.
Hı hı.
Başlangıçta ailesinin her dediğine boyun eğen, resim yeteneğini bile gizli saklı yaşayan, istemediği bir evliliğe hayırlısı buymuş diyerek kaderci bir şekilde evet diyen bir kadın.
Ama bir kırılma anı yaşanıyor.
Hem de ne kırılma. O düğüm, zorla evlendirildiği gece kocasının onu camdan aşağı itmesiyle kanlı bir şekilde çözülüyor.
Korkunç bir sahneydi.
O an, Nursema'nın sadece camdan değil, kendisine dayatılan tüm o kadercilikten de düştüğü an oluyor ve oradan bir isyan doğuyor.
İşte o isyan anı. Kaynakların üzerinde en çok durduğu sahnelerden biri.
Evet, hastaneden kaçıp ailesinin karşısına dikildiği ve "huzurunuz bozulsun anne" diye haykırdığı o an.
Çok güçlü bir andı.
Bu sadece bir dizi repliği olmaktan çıkıp, o dönemde baskı altında hisseden pek çok kadının sesi haline geldi. Adeta bir manifestoya dönüştü.
Ve işte tam da bu gergin atmosferde o meşhur kriz patlak veriyor.
Baldız enişte meselesi.
<laughs> Aynen. Dizinin fragmanında Baldız karakterinin eniştesiyle, yani ablasının kocasıyla gizli bir ilişkisi olduğu iması yapılıyor. Sosyal medya kelimenin tam anlamıyla infilak ediyor. Ama burada çok ilginç bir detay var. Murat Soner'in analizinde dikkat çektiği bir nokta bu.
Nedir o?
İzleyicinin öfkesi ensest imasına ya da ahlaki çöküntüye değil, asıl öfke Üç sezondur sevdikleri, koruyup kolladıkları, mazlum olarak gördükleri bir kadın karakterin, evet, Doğan'ın aldatılıyor olmasına yönelik.
Doğan.
Yani tepki ahlaki değil, daha çok duygusal bir yerden, bir ihanet hissinden kaynaklanıyor.
Bu çok önemli bir ayrım. Çünkü bu kitlesel duygusal tepki bir anda resmi bir mekanizmayı harekete geçiriyor.
RTÜK devreye giriyor.
Radyo ve Televizyon Üst Kurulu yani RTÜK anında devreye girip Türk örf ve adetlerine aykırılık gerekçesiyle dizi hakkında soruşturma açtığını duyuruyor. Ama olaylar bununla sınırlı kalmıyor.
Sınırlı kalmıyor demek hafif kalır, işler çığırından çıkıyor.
Evet.
Dizinin senaristlerinden biri bundan tam dört yıl önce bambaşka bir projesiyle ilgili verdiği bir röportajda sarf ettiği sözler yüzünden fuhuşa teşvik gibi akıl almaz bir suçlamayla gözaltına alınıyor.
İnanılır gibi değil.
Düşünebiliyor musunuz? Yıllar önceki bir konu birdenbire gündeme getirilip bir gözdağına dönüşüyor.
Tam bir cadı avı atmosferi. Üstüne bir de dönemin RTÜK Başkanı çıkıp bir açıklama yapıyor.
O açıklamayı da hatırlıyorum.
iki bin yirmi beşin aile yılı ilan edildiğini, dolayısıyla aileyi hedef alan yayınlara karşı asla kayıtsız kalmayacaklarını söylüyor.
Hı hı.
İncelediğimiz yazılardan biri bu açıklamayı çok net bir şekilde eleştiriyor. Yani bir eylemin suç sayılması için önce onunla ilgili bir yıl mı ilan edilmesi gerekiyor? Bu nasıl bir hukuk mantığı?
Bu sürecin ne kadar keyfi ve politik bir zeminde ilerlediğini gösteriyor aslında.
Aynen öyle.
İnanılır gibi değil. Peki tüm bu baskı, gözaltı, açıklamalar, sonuç ne oluyor? Diziyi yayından mı kaldırıyorlar?
Hayır. Daha önce Türk televizyon tarihinde pek görülmemiş bir şey oluyor. Dizi kendi senaryosuna sansür uygulamak zorunda kalıyor.
Kendi kendine sansür.
Evet, önce o yasak aşk iması içeren fragman apar topar yayından kaldırılıyor. Ama asıl bomba bir sonraki bölümde patlıyor. Senaryo tamamen değiştiriliyor.
Nasıl yani, tamamen mi? Bir önceki bölümde birbirine aşkını ilan eden karakterler ne oluyor peki?
Bir sonraki bölümde aniden kanka oluyorlar.
Şaka gibi.
Bütün o romantik gerilim buharlaşıyor. Daha da inanılmazı, o gizemli mesajları atan kişinin enişte olmadığı, aslında aldatılan kadının kendi kocası olduğu ortaya çıkıyor.
Ve karısına sürekli psikolojik şiddet uygulayan, onu aşağılayan bu adam?
Bir bölümde birdenbire sırılsıklam aşık, romantik bir karaktere dönüşüyor. Hatta bir yazar bu durumu resmen zekamızla dalga geçiyorlar diyecek kadar sert eleştirmiş.
Bu gerçekten akıl almaz bir müdahale. Peki kaynaklar bu orantısız tepkinin, bu büyük krizin perde arkasında ne olduğunu söylüyor? Çünkü Türk aile yapısını korumak bahanesinin pek de inandırıcı olmadığı ortada.
Kesinlikle. Kimse bu bahaneyi satın almıyor. Zaten akademik makaleler dizinin kadına yönelik şiddeti özendirmediğini, tam tersine Nursema örneğinde olduğu gibi şiddeti son derece net bir dille mahkum ettiğini belirtiyor.
O zaman asıl sebep ne?
Asıl sebepler çok daha derin ve siyasi.
Analizlerde üç ana neden öne çıkıyor. Birincisi, dizinin kutuplaştırma siyasetinin tam tersi bir şey yapması.
Yani ne yapıyordu ki dizi?
Empati kurduruyordu. Birbirinden nefret etmesi beklenen seküler Kıvılcım ile muhafazakar Pembe arasında ya da seküler Alev ile dindar Abdullah arasında insani bağlar kurulabileceğini gösteriyordu.
Anladım.
Özellikle kadınlar arasında bir dayanışma ihtimali doğuruyordu. Bu siyasi söylemini tamamen biz ve onlar ayrımı üzerine kuran bir iktidar stratejisi için, hele de seçimler yaklaşırken son derece tehlikeli bir mesajdı.
Kutupların birbirini anlayabileceği fikri düzeni rahatsız etti.
Tam olarak bu.
Ve tabii Nursema faktörü var. Bir dizi karakteri olmaktan çıkıp adeta siyasi bir aktöre dönüştü, değil mi?
Kesinlikle ailesine ve erkek şiddetine baş kaldıran bu dindar başörtülü kadın karakter bir anda toplumsal bir figür haline geldi.
Feminist gece yürüyüşlerinde "Yanındayız Nursema" pankartları açıldı.
Aynen, siyasi köşe yazılarında Nursemalar bu seçimde kime oy verir gibi başlıklar atılmaya başlandı. Yani Nursema, iktidarın idealize ettiği o itaatkar, makbul dindar kadın söylemine karşı canlı, nefes alan bir tehdit olarak algılandı.
Ve son olarak da ironik bir şekilde sansürün kendisi üçüncü bir neden yaratıyor.
Tam olarak öyle. Streisand etkisi dediğimiz olgu devreye giriyor.
Bir şeyi ne kadar yasaklarsan o kadar popüler olur.
Aynen. Bu krizden önce diziyi izlemeyen, adını bile duymamış milyonlarca insan, sırf ne oluyor bu dizide, neden yasaklanıyor merakıyla ekran başına geçti.
Yani RTÜK'ün sansürü dizinin etkisini kırmak yerine
Onu ulusal bir mesele haline getirerek popülerliğini ve siyasi etkisini kat be kat artırdı. Kendi kendilerini vurdular diyebiliriz.
bu kadar etkili olmasının sebebi sadece siyasi bir sansür müydü peki? Yoksa kaynaklar dizinin kendisinin gerçeklikle kurduğu o özel ilişki hakkında daha derin bir şeyler söylüyor mu? Hani şu simülasyon meselesi.
İşte en derindeki katmana geldik. Elimizdeki makalelerden biri, durumu Fransız düşünür Jean Baudrillard'ın simülasyon kuramıyla açıklıyor.
Evet.
Bu kurama göre modern medya artık gerçeği yansıtmakla kalmıyor, gerçeğin yerine geçen ve ondan daha gerçek hissettiren kopyalar, yani simülasyonlar yaratıyor. Bu yapay düzene de hiper gerçeklik diyor.
Kulağa biraz karmaşık geliyor. Bizim dinleyicilerimiz için biraz daha somutlaştıralım. Ne demek bu dizinin bir simülasyon olması?
Şöyle düşünelim, gerçek hayatta hiçbir insan tamamen modern ya da tamamen geleneksel değildir. Hepimizin içinde çelişkiler, grilikler vardır.
Doğru.
Ama dizi bu karmaşıklığı alıp onu saflaştırıyor. Kıvılcım, gerçek bir seküler kadını değil, seküler kadın fikrinin kusursuz bir kopyasını, bir simülakronu temsil ediyor.
Hı hı.
Aynı şekilde Pembe de geleneksel anne fikrinin bir kopyası.
Bu kopyalar o kadar güçlü ve net ki zamanla gerçeğin kendisinden daha inandırıcı hale geliyorlar.
Anladım. Yani izleyici ekranda bir insanı değil, bir ideolojinin ete kemiğe bürünmüş halini izliyor. Peki bunun ne gibi bir sonucu var?
İşte en kritik nokta bu. İzleyici bu kurgusal temsilleri, bu hiper gerçek kopyaları referans noktası olarak almaya başlıyor.
Kendi hayatını onlarla kıyaslıyor.
Evet, kendi ailesini, kendi annesini pembeyle, kendi modernliğini Kıvılcım ile kıyaslıyor. Dizideki dünya gerçekmiş gibi değil, gerçek böyle olmalı gibi deneyimleniyor.
Yani bir norma dönüşüyor.
Kesinlikle Pembe'nin anneliği bir karakter özelliği olmaktan çıkıp iyi anne nasıl olur sorusunun cevabına dönüşebiliyor. Simülasyon gerçekliğin kurallarını yeniden yazmaya başlıyor.
Bu dizideki Doğa karakterinin yaşadığı kimlik çatışmasını da açıklıyor sanırım. Okuduğum bir analizde onun yaşadığı dramın kişisel bir bunalımdan çok, bu iki farklı simülasyonun, yani annesinin modernliğiyle kayınvalidesinin gelenekselliğinin kendi içinde çarpışması olduğu belirtiliyordu.
Evet. Tam olarak bu.
Yani biz bir insanın dramını değil, iki farklı dünya görüşünün savaşını izliyoruz aslında.
Tam olarak bu. Bu yüzden dizi bu kadar güçlü. Çünkü kişisel hikayeler üzerinden aslında Türkiye'nin en temel toplumsal ve ideolojik fay hatlarını sahneliyor. Ve bunu o kadar etkili yapıyor ki, yarattığı dünya gerçek dünyayı etkilemeye, hatta şekillendirmeye başlıyor.
Toparlayacak olursak KızılcıkŞerbeti vakası gerçekten de bir popüler kültür ürününün siyasi bir savaş alanına nasıl dönüşebileceğini, toplumsal sinir uçlarına dokunduğunda ne kadar güçlü ve öngörülemez tepkiler doğurabileceğinin ders kitabı gibi bir örneği.
Kesinlikle. Kesinlikle. Dizi bir yandan Türkiye'deki o derin kutuplaşmayı ayna gibi yansıtırken, diğer yandan da o kutuplaşmanın aşılabileceğine, farklı dünyalardan insanların birbirine dokunabileceğine dair bir umut kapısı araladı.
Ve anlaşılan o ki asıl rahatsız eden de bu umuttu.
Ve göründüğü kadarıyla kurulu düzeni asıl rahatsız eden şey de bu umudun kendisi oldu.
Ve elimizdeki tüm bu kaynaklar bize şunu gösteriyor ki, bazen bir dizideki kurmaca bir karakterin attığı bir çığlık, gerçek hayattaki binlerce hatta milyonlarca insanın sessizliğini bozacak güce sahip olabiliyor.
Çok doğru bir tespit.
Peki bu akşam ya da yarın herhangi bir diziyi izlemek için televizyonun karşısına oturduğunuzda bir anlığına durup şunu düşünecek misiniz? Ekranda gördüğünüz şey sadece masum bir hikaye mi? Yoksa sizin kendi gerçekliğinizi şekillendiren, size nasıl yaşamanız, nasıl hissetmeniz gerektiğini fısıldayan güçlü bir simülasyon mu?